Herkese merhaba. Yeni bir soru cevap videosuyla daha birlikteyiz. Ee, ilk video çok ilgi gördü. İnanılmaz mutluyum, çok keyifliyim bu sebeple. Ee, çok güzel yorumlar yaptınız. Ee, çok güzel mesajlar çektiniz. İnanılmaz mutlu oldum. Ee, ben de sizleri çok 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 seviyorum. Ee, sizler de iyi ki varsınız. Ee, o zaman bugün hangi konuyla ilgili konuşacağız hemen söyleyeyim. Cilt bakımı. Bugün cilt bakımı ile ilgili konuşacağız. E, cilt bakımı nedir, ne sıklıkla yapılır diye birçok soru var. E, hadi bunları cevaplayalım. Cilt bakımı ne sıklıkta yapılır sorusunu hemen cevaplıyoruz. Cilt bakımı ayda bir yapılır. E, çünkü cildin sürekli temiz kalmasını sağlar ve kullandığımız her üründen performans almamızı sağlar. Çünkü e, dolu bir cilde hangi kremi uygularsanız uygulayın ya da hangi e, ürünü ya da hangi serumu uygulamak isterseniz isteyin, e, performans alamayacaksınızdır. Çünkü e, cildin öncelikle derinlemesine temizlik yapılmış olması lazım. Temizlenmiş olması lazım cildin her şeyden önce. E, o yüzden ayda bir yapılmalıdır. Başka ikinci soruya geçiyoruz. İkinci soruyu okuyorum. Yazın cilt bakımı yaptırılır mı? Evet, yaptırılır. Ee, yaz döneminde, gerçi her dönem yaptırılır. Cilt bakımının dönemi yoktur. Ee, sadece cilt bakımı klasik cilt bakımı e, olarak düşünmeyin. Çünkü cilt bakımı e, geniş bir dal, e, geniş bir alan. Şöyle ki sadece cilt rengini açmaya yönelik ya da lekeye yönelik işlemler bu dönemlerde, yaz dönemlerinde pek e, önerilmez, e, hatta yapılmaz. Ama bunun dışında klasik cilt bakımını Hydrafacial, Hydra Gold, radyofrekans gibi e, işlemleri yaptırabilirsiniz elbette. Ama dermapen, plazmapen e, gibi ya da işte derma roller gibi uygulamaları yaz döneminde e, yaptırmamalısınız. Zaten uzman arkadaşlarımız da yapmayacaktır. Çünkü güneş ışıklarından korumak gerekiyor cildi. Bunun dışında e, yaz dönemi gayet, hatta her mevsim gayet cilt bakımı yaptırılabilir. Üçüncü sorumuzu okuyoruz. Nemlendiricilerle ilgili bilgi verir misiniz? Elbette veririz. Nemlendiriciler de tıpkı güneş koruma faktörü kadar önemli ve alışkanlık haline getirilmesi gerekir. Eğer cilt kuruysa çok hızlı kırışır ve çok hızlı yaşlanır. Bu yüzden cildin sürekli nemli kalmasını sağlamamız gerekiyor. Nemlendiriciler de iki grupta, su emülasyonu ve yağ emülasyonu olarak e, ve her cilt tipinin mutlaka nemlendirici kullanması şart. Şimdi benim cildim yağlı, kullanmama gerek yok. Hayır, kullanmalısın. E, dördüncü sorumuzu okuyoruz.
Cildime ne sıklıkla peeling yapmalıyım? Şimdi şöyle, e, peeling ciltteki ölü deriyi temizler, e, makyaj kalıntılarını temizler, cilde canlılık verir. Evet, bunların hepsi çok güzel. Fakat yanlış uygulandığında o cildi ne yapar? Çizer, zarar verir. Ve eğer e, cildinizde çok sivilce varsa onları da aktive eder. Şimdi e, cilt bakımı ile ilgili, cilt temizliği ile ilgili e, şunları söylemek istiyorum. Öncelikle her kadının cilt bakım rutini farklıdır. Şimdi bana iyi gelen bir e, ürün ya da bakım size iyi gelmeyebilir. Bunun için e, mutlaka dermatoloğa göstermeniz gerekiyor cildinizi. Önce, en önce. Gittiniz, hiç problem yok, her şey yolunda. Siz bir e, uzmanla devam etmek istiyorsunuz. Uzmanınızın size tarif ettiği şekilde ya da önerdiği şekilde kullanacaksınız ürünlerinizi. Eğer siz zaten düzenli cilt bakımına gidiyorsanız e, evde tekrar peeling yapmanıza gerek yok. Ama çok sıklıkla gidemiyorum ama ben evde de peeling yapmak istiyorum diyorsanız çok iri partikülleri olan iri partikülleri olan peelingler kullanmamanız gerekiyor. E, ince olmalı ya da nanoteknolojisine sahip sıvı olanlardan olmalı ki cildi e, çizip cilde zarar vermesin. Bir ikincisi, peelingi de işte haftada bir yapmanıza gerek yok. E, ayda bir yapmanız gayet yeterli. Çünkü e, dediğim gibi cildi çizebilirsiniz ya da farkında olmadan e, zarar verebilirsiniz. Öyleyse beşinci soruya geçebiliriz. Sorumuzu okuyoruz. Cilt bakım ürünleri para tuzağı mı? Kız olur mu öyle şey? Çok alemsiniz gerçekten. Şöyle, e, amacına, hedefine uygun olmayan her şey para tuzağı. Şöyle anlatayım ben size tabii ki. Ee, şimdi bunun içinde e, çok sık karşılaştığımız şeyler de var açık konuşmak gerekirse. İşte gece kremi, gündüz kremi, göz çevresi, şu kremi, bu kremi. Evet, ürün çok. Ama siz cildinizin e, ihtiyacı olan şeyi belirleyip ona uygun ürünler kullanırsanız ve satın alırsanız hiç de para tuzağı değil. Ama yok, e, o da çıkmış, onu da alayım, onu da süreyim, onun da faydası var, bunun da faydası var deyip cildin ihtiyacı olmadığı halde cilde bir şeyler e, kullanmak için alırsanız evet, gayet para tuzağı. Onun dışında <laughs> Komik ve tatlı bir soru ama ben ne demek istediğinizi gayet iyi anladım. Ben de şöyle bir tavsiye vereyim. Önce cildinizin problemini belirleyin ya da ihtiyacını belirleyin. Ona uygun ürünler satın alın. Diğer soruyu okuyorum. Ee, evde doğal ürünlerle hazırladığımız maskelerle cilt bakımı yapılabilir mi? Şöyle anlatayım size bunu. Ee, tabii ki yapılır. Ama öncelikle e, cilt bakımı e, bir uzman tarafından yapılır. Cilt temizliğiniz yapılır. Sonra siz onu evde doğal ürünlerinizle desteklersiniz. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Herkes e, kozmetiği sevmeyi de biliyor. Kimisi çok daha doğal e, şeyler kullanmak istiyor. Kullanabilir. Ama cilt bakımı yaptırdıktan sonra siz e, destekleyebilirsiniz. Sadece evde uygulayacağınız e, doğal maskelerle ya da doğal peelinglerle e, tam bir cilt bakımı yapmış olmazsınız. İşin sırrı şu. Temiz bir cilde ne uygularsanız uygulayın faydasını göreceksiniz. O yüzden e, benim size tavsiyem e, bir uzmandan destek alıp cilt bakımınızı yaptırın. Çünkü bu kombine bir iştir. Sonra kendiniz evde destekleyin. Bugünlük soru ve cevaplar bunlardı. Hepinizi çok seviyorum. Çok keyif aldım ben bu işi yapmaktan. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.